Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Akıllı kimse nefsini hesaba çeken ve ölümden sonrası için çalışandır. Akıllı kimse IQ seviyesi şu olan bu olan demiyor. Şu işte çalışan, şu meslek sahibi, şu kadar yıl yaşamış, yaşlı genç demiyor. Buyuruyor ki sevgili Peygamberimiz, akıllı kimse nefsini hesaba çeken ve ölümden sonrası için çalışandır. Aciz kimse ise, yani beceriksiz, sözüm ona ahmak diye ifade edilen terimler var. Aciz kimse de nefsinin hevasına tabi olan, nefsinin hesabına, hevasına kulak veren, nefsinin peşinden giden ve Allah'tan olmayacak temennilerde bulunan kimsedir. Rabbim bizleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tarif ettiği akıllılar zümresine dahil eylesin. Yani nefsini hesaba çekip ölümden sonrası için çalışan, ne yapmışsan çıkacak karşına. Ne yapmamışsan çıkacak karşına. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Birazdan vaktimiz el verdiği ölçüde ifade etmeye çalışacağız. Yapman gerekirken yapmamışsan çıkacak karşına. Biz yaptıklarımız kadar yapmam gerekiyordu ama yapmadım. Onlar da çıkacak karşımıza. Ve dahi yapmamam gerekirken yaptıklarım var. Allah muhafaza, hani faiz yemek, işte haram, yalan vesaire. Yapmamam gerekenler var. Yapmışsam çıkacak karşıma. Her ne işlemişsem çıkacak karşıma. Bu cümleden olarak akıllı kişi bunlar için kendini bir hesaba çeken, hasibu enfusekum kable en tuhasebu, Hazreti Ömer'in ifadesiyle Allahu alem. Kendinizi hesaba çekin ölmeden önce. Çünkü hesaba çekileceğiniz gün çok yakın buyuruyordu değil mi? Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin. Hesaba çekileceğiniz gün çok yakın ve hesabı kime verecekseniz onu beğendirmeye çalışın kendinize. Onu razı etmeye çalışın. Hesap gününde kime hesap verecekseniz onu razı etmeye çalışın. Diyor ki yani sevgili Peygamberimiz, akıllı insan bu dünya hayatını akıllıca değerlendiren ve gününü dört kısma ayırıp, bu hadisten hareketle dört kısma ayırıp birincisinde yaptıklarını ve yapacaklarını hesap eder. Müslüman ölçüsüz, bilinçsiz, öylesine tavırlarda bulunan kişi değildir. Yaptıklarını da yapacaklarını da bilinçli, bilerek hareket ederek yapar.
Yalan yanlış, olur olmaz, haram helal demeden hareket etmez Müslüman. Yapacaklarının da bilincindedir. Hesabını kitabını yapar. Hesaba çekilmeden önce yapar. Başka? İkincisinde Allahu Teala'ya münacatta bulunur. Affetmeyi, affedilmeyi diler. Rahman'ın affetmesini ister. Affedilen kullardan olmayı talep eder Allah'tan. Henüz nefes alıp veriyorken, henüz her fırsat elindeyken, henüz perde kapanmadan yani, dillere henüz pranga vurulmadan yani, iş işten geçmeden yani, son pişmanlık fayda eder yani. Son pişmanlık fayda eder ne zaman? Henüz dilimize pranga vurulmamışsa, henüz iş işten geçmemişse. Rabbim ölmeden önce tövbeyi nasip eylesin. Başka, üçüncüsünde ticaretle meşgul olur. <clears throat> Helal rızık kazanır. Yani ticaret derken sadece market, bakkal çalıştırmayı kastetmiyorum. Helal maişetini, geçimini temin edecek, kazancını helalden elde edecek bir işle iştigal eder. Bu çiftçiliktir, memurluktur, amirliktir, ticarettir. Aklınıza ne geliyorsa helal yoldan olmak kaydıyla maişetini temin eder helal yoldan. Gelsin de nereden gelirse gelsin, ya herru ya merru. Helal mi haram mı demeden. Nereden gelirse gelsin. Hani her zaman söylüyoruz ya, haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım diyemez Müslüman olan. Müslüman ölçüsü haram mıdır helal midir ayrımını muhakkak yapar. Kazanayım da daha fazla kazanayım hesabında olmaz. Daha fazla kazanayım. Doymaz gözümüz değil mi? İnsan olarak böyle bir fıtratımız var belki. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ifadesiyle iki vadi dolusu altınımız olsa fazlasını talep ederiz. Bir vadi dolusu olsa ikincisini talep ederiz. Yetmiyor yani. Yani ömrümüzce harcayacak kadardan fazlası olsa bile yetmiyor bize. Gözümüz doymuyor değil mi? Gözümüzü doyuracak olan sadece bir avuç toprak olacak. O da zaten artık iş bizim elimizden çıkmış olacak. Seçenek bizim dışımızda o zaman. Rabbim helal ile kani olanlardan eylesin. Helaliyle yetinebilmeyi nasip eylesin. Kazancımızı helalinden bol bereketli eylesin inşallah. Eğer ki muhtaçlığımız olacaksa, alemlerin Rabbi olan Allah kendisinden gayrısına muhtaç etmesin bizi. Muhtaçlığımızı sadece kendisine yaptırsın Rabbim. Kendisinden gayrısına muhtaç etmesin. Hani eskilerin bir lafı vardı ya, Allah işte namerde muhtaç etmesin derler ya. Allah merde yük etmesin bizi. Yani bu devirde merde de muhtaç etmesin şu anlamda. Rabbim sadece kendisine muhtaç etsin. Onun haricinde kimseye el açacak durumda bırakmasın bizi. Helalinden maişetimizi temin edecek, çoluk çocuğumuza helal rızık ikram edebilecek, hayatımızı idame ettirebilecek gelirimizi helal yolda olmak kaydıyla nasip eylesin. Rabbim namerde muhtaç etmesin, merde yük etmesin bizi inşallah. Başka? Dördüncüsünde de istirahat eder.
Öyle ya, bedenin de üzerimizde hakkı var değil mi? Mübah olan şeylerle kendisini haramlardan sakınarak vaktini değerlendirir. İstirahat edecek, vakit geçirecek. <clears throat> Sürekli bir çalışma halinde olmayabilecek belki. Hani فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ, bir boşluğa düştüğünde, bir işten nihayete erdiğinden sonraki süreçte başka bir şeyle meşgul olur. Bize bunu söylüyor Kur'an-ı Kerim. Zaman zaman istirahatimiz de gerekecek. Fakat bu istirahatimiz, efendim tatildeyim, tatil beldesindeyim, turizm sezonundayım, aklınıza ne geliyorsa diyerek helal dairenin dışına çıkamaz kişi. Helal daire keyfe kafidir çünkü. Helal dairenin dışına çıkmak yok. Bu sebeple unutmamak gerekir ki sorumsuz Müslüman Allah katında sorumlu demektir. Sorumsuz bir Müslüman Allah katında sorumlu bir kuldur. Yani Müslüman sorumluluk sahibidir. Başka? Allah katında sorumlu bir Müslüman olmamak için Rabbim amellerimizin kırıklığına, döküklüğüne, eksikliğine, noksanlığına bakarak o dehşetli kıyamet gününde, o çetin kıyamet gününde bizleri rüsvay alem eylemesin inşallah. Allah katında sorumlu bir Müslüman olmamak için, problemli, sorunlu bir Müslüman olmamak için sorumlu olduğumuz şeyleri hakkıyla yapan bir yaşayışımızı nasip eylesin. Ne için yaratılmışsak, yapmamız gereken neyse, yapmamamız gereken neyse, bu bütün değil mi? Yani bütüncül olarak yapmamamız gerekip de yaptıklarımız var. Var hesabı. Helalin hesabı, haramın azabı var Müslümanlar. Var hesabı. Yapmaman gerekirken yaptıklarının var hesabı. Yapman gerekirken yapmadıklarının da var hesabı. Helalin hesabı var, haramın azabı var Hazreti Ali Efendimizin ifadesine göre. Rabbim hesabını veremeyeceğimiz amellerle iştigal ettirmesin bizi. Razı olacağı ameller her neyse onların sevgisini gönlümüze yerleştirsin. Onlarla meşgul olabilmeyi, onların ziyadeleştirilmesini bizlere nasip eylesin inşallah. Nesillerimize namaz sevdası nasip eylesin. Muhammed Mustafa sevdası nasip eylesin. Sorunsuz bir Müslüman kul Allah katında sorumlu bir kuldur. Bunu unutmamak gerekiyor. Rabbim cümlemizi ömür sermayesinin kıymetini bilip ömrümüzü salih amellerle tezyin edebilen bahtiyarlardan eylesin inşallah. Şimdi Peygamber Efendimizin hadislerine devam edeceğiz. Mevlid-i Nebi haftası çerçevesinde Peygamber ve Müslüman şahsiyeti inşası konusunun devamı gibi bu hafta sorumluluk çerçevesinde biraz hasbihal edelim istedim. Bazı hadisler var paylaşacağımız. Bir Müslüman kişi, Peygamber Efendimizin Müslim ve Tirmizi hadisinde şöyle geçer. Kim bir hidayette bulunursa, bir uygun örneklikte bulunursa, bir hayırlı yol açarsa, buna uyanların sevaplarının bir misli ona gelir.
Yani hayra örnek olan kişi, hayra önder olan kişi, hayra vesile olan kişi, onu yapmaya devam edenler olduğu sürece o hayırın sevabından kimler, kaç kişi yaptıysa, kaç nesil boyunca yapıldıysa her birinin sevabından hissedardır. Ne güzel bir nimet değil mi? Ne güzel bir lütuf. Biz ölüp gitsek de üzerinden zamanlar geçti. Birisinin harama mesafesini sağladık. Yani Allah muhafaza işte içki düşkünlüğü vardı, kötü bir alışkanlığı vardı. Ondan uzak kalmasına vesile olduk yapmadığı sürece. Ya da namaz kılmaya vesile olduk. Namaz kılmasına alışkanlık haline gelmesine vesile olduk. Ve o da çoluğuna çocuğuna öğretti, başkalarına gösterdi, onlara da öğretti. Kendisi de yapmaya devam etti. O yaptığı sürece onun sevabından istifade edeceğiz. Buna uyanların sevaplarının bir misli ona gelir ve bu durum onların ücretlerinden hiçbir şey eksiltilmez. Yani siz bir hayra örnek oldunuz. Peşi sıra bunu 1000 kişi yaptı mesela sizden sonraki süreçte. Siz ölüp gittikten sonra bile 1000 kişi yaptı mesela. Onların mükafatlarından hiçbir şey eksilmeksizin onların yaptıklarından hissenize, hanenize kaydediliyor. İnşallah hesap gününde Rabbim amel defterimizi elimize aldığımızda sağımızdan alan bahtiyarlardan olmayı nasip eylesin. Amel defterimizi elimize aldığımızda bizim yapmadığımız, en azından fiili olarak iştigal etmediğimiz şeylerin sevaplarını da görürüz inşallah amel defterimizde. Olur ya, birisini bir haramdan vazgeçtirmişsinizdir. Bir söylediğiniz ifade, emri bil maruf, bir nasihatiniz fayda sağlamıştır. Ya da bir hayra öncülük yapmışsınızdır. Bir yerde bir çeşme yapılmasına, cami yapılmasına öncülük yapmışsınızdır. Birisinin hayra vesile olmasına sürekli yardım eden şekilde nasihatte bulunmuşsunuzdur. O da alışkanlık haline gelmiştir. Artık yardım etmeye başlar. Sadaka vermeye başlar. İhtiyacı olanları görmeye başlar vesaire. Hayra vesile olmuşsanız yapıldığı sürece mükafatından istifade ediyorsunuz. Ama kim bir dalalete çağırırsa, yani kötülüğe kapı aralarsa, Allah muhafaza. Rabbim bizi hayra anahtar eylesin, şerre set eylesin inşallah. Bizim vesilemizle şer kapılarının açılmasına imkan vermesin Rabbim. Bizi her zaman hayra vesile eylesin. Hayır anahtarı eylesin. Hep bizim adımız anıldığında, bizim olduğumuz ortamda hep hayırlara ortam dönüştürülsün inşallah. Eğer bir kişi dalalete çağrıda bulunursa, bir yanlışa sevk ederse, kötülüğe meylettirirse, buna uyanların günahlarından bir misli de ona gelir ve onların günahlarından hiçbir şey eksilmez. Allah muhafaza. Ve eddâllu alel hayri kefailihi, Peygamber Efendimizin ifadesiyle. Hayra vesile olan o hayrı yapan gibi mükafatını alır. Aracı olmak lazım Müslümanlar hayra. Eğer bizim imkanımız yoksa, maddi anlamda manevi anlamda olabilir. İmkanımız yoksa şayet, Hayra aracı olmak gerek. Hayra imkanı olanları her anlamda, sadece maddi anlamda da değil. <clears throat> Hayra imkanı olanları yönlendirmek gerek. Teşvik etmek gerek. Onlara vesile olmak gerek. Bu sayede onların hayırlarından hissedar olmak gerek. Onların sevaplarından hiçbir şey eksilmeyecek ve biz de o sevaptan nasiptar olacağız. Çünkü alemlerin Rabbi olan Allah'ın katında azlık çokluk söz konusu değildir Müslümanlar. Az, çok, yeterli, yetersiz, zayıf, güçlü, bunlar bizim için geçerli, beşer için geçerli. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın hazinesinde limitsizdir her şey. Gani olan Allah'tır, fakir olan biziz. Kavi olan Allah'tır, aciz olan biziz. İhtiyacı olan biziz. Amele ihtiyacı olan biziz. Salih amellere ihtiyacı olan biziz. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın ihtiyacı yoktur amellerimize. Biz yaptıkça ibadetlerimizi kendimizin derecesini ziyadeleştiririz inşallah. Rabbim ibadetlerimizi, amellerimizi makbul olanlar sınıfına dahil eylesin. Yaptığımızda kendimize faydası olması açısından, kendi menfaatimiz açısından. Biz yapmadığımızda alemlerin Rabbi olan Allah'ın herhangi bir eksikliği söz konusu değil. Yaptığımızda Allah'ın herhangi bir ziyadeliği söz konusu değil. O azlık, çokluklar bizim için geçerli. Başka? Bakınız <clears throat> şöyle geçer Tirmizi hadisinde ve Buhari hadisinde. Çok önemli bir ifade. Bize esasen müjde mahiyetinde yaptığımız yanlışlar olabiliyor bazen. Anlık olarak gaflete düşebiliyoruz. Bakınız. Allahu Teala Hazretleri meleklerine şöyle emreder. Peygamber Efendimiz anlatıyor. Meleklerine şöyle emreder. Kulum kötü bir amel yapmak isteyince onu yapmadıkça yazmayın. Benim aklımdan bir kötü amel geçti. Allah hep hayra vesile eylesin inşallah. Kötü bir amel geçti ama yapmadım. Peygamberimiz öğretiyor ki kulum kötü bir amel yapmak isteyince onu yapmadıkça yazmayın. Yapınca da bir kötü amel zihninden geçirdi ve yaptı. Yapınca da onun aleyhinde bir günah olarak yazın. Birebir bir günah. Eğer benim rızamı düşünerek terk ettiyse, kötülük vardı, benim rızamı düşünerek terk ettiyse, bunu onun lehine bir sevap olarak yazın. Ne güzel bir dinimiz var değil mi? Her fırsatta söylüyorum ya. Ne güzel bir dinimiz var. Bir kötülük zihninden geçti, fiiliyata dönecek ama benim rızamı düşünerek terk ettiyse, alemlerin Rabbi olan Allah böyle buyuruyor diye ifade ediyor sevgili Peygamberimiz. Benim rızamı düşünerek terk ettiyse, bunu onun lehine, sevap hanesine kaydedin diyor. Başka ifadeye dikkat edin şimdi devamına. Kulum iyi bir iş yapmayı arzu edince, iyi bir şey, faydalı bir şey, mükafatı olacak bir şey, hayırlı bir şey yapmaya niyet etti.
Yapmasa bile, dikkat edin Müslümanlar. Rabbim kendisine layık kul eylesin bizi. Bak, kulum iyi bir şey yapmayı arzu edince yapmasa bile, niyetinden geçirdi ama yapmadı. Bunu onun lehine bir sevap olarak yazın. Allah meleklerine hitap ediyor. Kafanızdan kendinizce iyi bir şey yapmaya niyet ettiniz ama yapmadınız. Rahman olan Allah'ın katında limitsiz hazineler dedik ya. Allah kuluna sevap hanesi olarak sevabına yazılmasını buyuruyor. Başka? Eğer onu yaparsa, şimdi zihnimden iyi bir şey geçirdim ama yapmadım, sevap haneme bir sevap yazıldı. Eğer onu yaparsa, zihninden güzel bir şey yapmayı geçirdi, faydalı bir şey yapmayı geçirdi. Şu güzergahta yol üzerinde bir çeşme ihtiyacı var, çeşme yapmaya niyetlendim. Anlaşılır olsun diye somutlaştırarak söyleyelim. Ya da falanca muhitte bir cami ihtiyacı var, hastane ihtiyacı var, insanların menfaatine olacak, insanların işine yarayacak bir şey var. Onu yapmaya niyetlendim. Yapmaktan vazgeçtim, bir sevabı aldım. Yaparsam, bakınız şimdi, eğer onu yaparsa en az 10 misli ile olmak üzere 700 misline kadar sevap yazın. Allah meleklerine buyuruyor fermanını. En az 10 misli olmak üzere 700 misline kadar sevabını yazın hanesine. Günahta nasıldı? Kul günaha zihninden geçirip de yönelmediğinde, yani zihninden geçirdi vazgeçti, yönelmediğinde hiçbir şey yazılmayacaktı değil mi? Rahman'ın rızasını gözetip terk edecekse sevabını alacaktı. Ama günahı işlerse bir günah alacaktı değil mi? Günahı birebir olacaktı. Bir günahı bir yaptığına karşılık bir olarak hanesine işlenecekti. Ama hayırlı bir amelde, Rahman'ı ve Resulünü hoşnut edecek bir amelde, insanların işine yarayacak bir amelde, bir çeşme yapımında, bir cami yapımında, insanların istifade edeceği herhangi bir şey yapımında niyetlendi ve yapmışsa en az 10 misli olmak üzere 700 misline kadar onun hanesine sevap olarak kaydediliyor. Ve Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, kulun gündüz veya gece amelini yazan hafaza melekleri, hani yanımızda insanlar olmadığı zamanlar oluyor ya, evimizde, kırda, bayırda, çarşıda, yaylada vesaire. Yanımızda insan yok ya da bizi tanıyanlar yok. Başka bir bölgeye gittiniz, büyük şehirlere gittiniz, sizi tanıyanların olmadığı bir ortama gittiniz.
Gömleğinizi, Müslüman gömleğinizi çıkarıp kenara bırakarak gitmediniz. Sizle beraber hareket eden, ne yapmışsanız kaydeden, hatta Kur'an'ın diliyle söyleyelim, Kaf 18. ayet olması lazım. İnsan hiçbir söz söylemez ki yanında onu gözetleyen, dediklerini amel defterine kaydeden bir melek hazır bulunmasın. Estağfirullah. Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Hiç kimse yoktur ki yaptığını kaydeden bir melek olmasın. Nereye giderseniz gidin. Kalabalıklara, sakin beldelere, kimsenin olmadığı yerlere, nerelere giderseniz gidin. Sizinle beraber gelen melekler var ya, o hafaza melekleri, yazan melekler sizle beraber geldiler. Yazdıklarını Allah'a yükseltirler. Dikkat edin. Kulun gündüz veya gece amelini yazan hafaza melekleri yazdıklarını Allah'a yükseltirler. Allah, dikkat edin, sayfelerin baş ve son kısmını hayırlı bulursa meleklere şöyle der. O yüzden hani büyüklerimizin duası var ya, son anımız en hayırlı anımız olsun derler. Başlangıç anımız küçüklükten itibaren ailemiz bize dinimizi, peygamberimizi öğretiyor ya. Başlangıcımız hayır inşallah. Herhangi bir amel için de böyle. Allah sayfenin baş ve son kısmını hayırlı bulursa meleklere şöyle der. Der ki, sizi şahit kılıyorum. Ben kulumun sayfasının iki tarafı arasında kalan kısmını mağfiret ettim. Bağışladım onları. Mümkün mü? Dilerse Allah kulun bütün günahlarını affedecek kudrettedir değil mi? Af merciği alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Kul hakkını muhatabıyla helalleşmek kaydıyla. Alemlerin Rabbi olan Allah günahlarımızı silecek kudrettedir. Yeter ki biz günahlarımızı sildirecek şekilde hareket edelim. Tavırlarımızı, davranışlarımızı, sözlerimizi, halimizi, kalimizi, günlük hayattaki bütün meşgalemizi olabildiğince, elimizden geldiğince bir gözetimde olduğumuzun bilinciyle, alemlerin Rabbi olan Allah'ın yaptığımız her şeyden haberdar olduğu bilinciyle, yaptığımız her şeyin hesabının olduğu bilinciyle, karşımıza muhakkak çıkacağı bilinciyle, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى. Zerre miskal varsa hayrınız çıkacak karşınıza. İyilik namına ne varsa. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. Aynı şekilde kötülük namına ne varsa zerre miskal. Efendim ben falancaya kötülük yaptım da unutuldu gitti. Benim yaptığımdan haberi bile yok. Benim yanıma kar kaldı yani diye hesap ediyorum ya. Yaptığımın yanıma kar kaldığını hesap ediyorum ya.
Rabbim her birinin karşımıza çıkacağı bilincini unutturmasın inşallah. Müslüman olmanın gereklerindendir bu. Böyle bir hayatı Rabbim nasip eylesin. Ve <clears throat> sizi şahit kılıyorum. Ben kulumun sayfasının iki tarafı arasında kalan kısmını mağfiret ettim buyurduğu üzere mağfiret ettiği kulları zümresine bizleri dahil eylesin. Bağışladığı kulları zümresine dahil eylesin. Doğrudan cennete giden bahtiyarlardan olmayı nasip eylesin inşallah. <clears throat> Şimdi bir başka hadisini paylaşalım Peygamber Efendimizin, dersimizi öyle tamamlarız. Müslim hadisidir. Peygamber Efendimiz buyurur ki, günlük hayatta karşımıza çıkabilecek durumlardan olduğu için bunu özellikle paylaşıyorum. Bugün sorumluluk konusunda biraz hasbihal edelim istedik. Muhasebe bilinciyle bir ömür geçirme konusunda ve diğer hadisleri paylaşma konusunda bir ders işleyelim istedik. Ve dedik ki, ne yapmışsanız karşımıza çıkacak. Yaptıklarımız karşımıza çıkacak. Yapmamız gerekirken yapmadıklarımız karşımıza çıkacak dedik ya. Allah hemen cezalandırmaz kulunu. Kimi zaman dünyada takdir ettiği mukabelede bulunur ama asıl hesap, hesap gününde değil mi? Allah mühletini verir kula. İmhal eder. Mühlet verir yani. İhmal etmez ama kulunu Allah. Mühlet verir ama ihmal etmez. Dedi ki az önce, yaptığım yanıma kar kalacak. Falancaya kötülük yaptım, kimse görmedi. Kendime menfaatimi temin ettim, yaptığım yanıma kar kaldı. Diyoruz ya bazen. Rabbim bile bile hataya düşürmesin inşallah. Hiçbir şey yaptığımız yanımıza kar kalmayacak. Allah mühletini verecek ama ihmal etmeyecek. Dilediğini sonraya erteleyecek. Bu sonra belki ahiret olacak ama muhakkak karşımıza çıkacak. Ne yapmışsanız muhatabı olacağımızı, bizatihi onlardan mesul olacağımızı unutturmasın Rabbim inşallah. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin ifadesiyle akıllı kişi nefsini hesaba çeken ve ölümden sonrası için hazırlanandır. Vaazımızın girizgahında, hadis derslerimizin girizgahında paylaştığımız üzere. Akıllı kişi nefsini hesaba çeken ve ölümden sonrası için hazırlanandır. Aciz kimse de, beceriksiz kimse de nefsinin hevasına tabi olup, yani nefsi ne yönlendirmişse ona göre hareket edip sonra da Allah'tan talepte bulunan kişidir. Ben keyfe mayeşa hayat yaşayacağım. Rahman'ı ve Resulü razı edip etmediğimin hesabında olmayacağım. Keyfe mayeşa bir hayat. Nerede akşam orada sabah. Keyfimce bir hayat olacak. Sonrasında Rahman olan Allah'tan taleplerde bulunacağım. Elbette ki bir karşılığı yok değil mi? Neticede hesaba çekilmeden evvel kendimizi hesaba çekme bilinciyle Tekraren ifade edelim. Sorumsuz bir Müslüman Allah katında sorumlu bir kuldur. Hak katında sorumlu bir Müslüman, sorunlu bir Müslüman olmamak için sorumlusu olduğumuz her ne var ise sorumluluklarımızı yerine getirmeyi Rabbim nasip eylesin. Cümlemizi ömür sermayesinin kıymetini bilip salih amellerle ömrünü dolduranlardan eylesin. Ve hesap günü doğrudan cennete giden bahtiyarlardan, Livaül Hamd isimli sancağı altında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gölgelenenlerden olmamızı nasip eylesin. Şu an burada bulunan hazirunun, şu an buradaki kardeşlerimizin gönüllerinden geçirmiş oldukları hayır namına ne var ise tez zamanda Rabbim kendilerine nasip eylesin inşallah. Ay yıldızlı bayrağımızı ilahi nihai gönderimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmeyi nasip eylesin. Bizi kendisine layık kul, Habib edibine layık ümmet.